Artık diğer eve gidelim artık ya. Çok sıkıldım abi ya. Çok sıkıldım. Artık birazcık da kıyafeti giyeyim. Bugünlük kıyafet giymeyeyim değil mi? Zaten yaratıcı budadayım. Şuralara bir şeyler almayayım. İş güç. Uf, burada otel var ya. Otele gitmek istiyorum. Otel bayağı pahalı abi ya. Havuza gideceğim artık ben. Ha neydi havuz? Neredeydi ya? Ha şuradaydı havuz. Evet. Yeni eve satın aldım ya. Ya evim de şeyde villa. O yeni evim. Ha burada evim çok iyi. Bence. Aslında bu havuz biraz çok farklı olabilir. Ee, biraz kurulayım. Evet. Benim evim burasıydı. Eskiden. A K P. Siz vardınız arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim de yakında şehir kuracağım. Bildiğim bir şehir. Ana minnacık. Çok tatlı. Evet. Hem de ne tatlısı. Tatlısı tatlı dünyası. Bu köpek balık. Burada kalsın belki. Ee, köpek balık artık burada yaşayacak. Şimdi benim evim geldi, benim evim. Şimdi benim evimde çok farklı değil aslında. Şöyle gideceğiz. Böyle gideceğiz aslında. Böyle bir merdiven var. Bir de daha merdiven var. Hemen merhaba. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an merdivene çıkıyorduk değil mi arkadaşlar? Bakın bir tane benim evim böyle arkadaşlar. Bakın böyle bir tane bir odam var. Bir tane de balkonum var. Balkonum mükemmeldir arkadaşlar benim balkonum. Diğer evi satın almış olabilirim aslında. Öylesine satın aldım arkadaşlar. Hmm. Eğer ki ihtiyacım olunca öyle falan kullanıyorum arkadaşlar. Burada da bir tane bir tane daha da balkon var. Böyle arkadaşlar. Bir tane şey gördüm arkadaşlar bakın. Çok farklı şey bakın. Burası iyi. Ben buraya yatak odasını koyarım. Manyak pislik gibi olur. Bu da bir şey gördüm. Vay. Burası banyo tuvaleti yeri yapabilirim abi. Daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi oğlum merdiven nerede lan? Ha. Buraya da kapı koyarım. Merdiveni şeyleri buraya pislikler gelirse gelirse öyle bir şey olur. Buraya bayağı karanlık diye acaba. Oo, buraya mutfak benziyor. Bak arkadaş.
Bu fıstık gibi. Baksana abi. Böyle bir mutfak görmedim. Buraya da masayı koyarım. Masada yemek yeriz güzelce. Ondan sonra da maceralarımız gireriz. Hem de şehir de kurarız. Güzel bir şehir olur. Köylüler koyarız herhalde. Böyle bir yaparız galiba. Böyle de aynı bir balkon var. Göstereyim, aynı balkon zaten. Böyle gidi geldik. Bak bir tane kalmış. Vay cana. Oha oha. Oha. Burada bir ufak bir e, mutfağımız var sanki. Buraya bir şeyler iksir mi yapıyoruz galiba lan? Yok lan, burada bir tane buzdolabı var. Oğlum her yere kapı koydunuz oğlum lan. Nereye girdim? Buraya da bir şeyler yaparız galiba. Oğlum ne yapayım lan her şeyi. Buraya da balkon benziyor zaten. Oraya açık bir yer var lan. Ağzını avradını. Düşüyordum hatta. Allah'tan düşmedim demektir. Arkadaşlar şu anda burada da bir tane oda var. Çok ufak bir oda. Buraya da bir tane oda var lan oğlum, ne oluyor lan? Çıldırdım ben satayım oğlum. Kaç tane oda oldu arkadaş ya? Arkadaşlar siz de yazın. Yorum, siz de sayın arkadaşlar. Yorumları yazın. Oğlum fıstık gibi villa var dedimken debes olsun, debes olsun arkadaşlar. Aa, sonuncu kat olmuş. Yani sonuncu kat olduğu için bir sürü oda oldu arkadaşlar. Diye acaba diye diye diye. Oğlum çok koymak gerek yoktu ya. Şimdi arkadaşlar otele gidelim. Bir tane daha da abatman var. Abatmanın da da var arkadaşlar. Oha oğlum. Oha oha oha. Öküz gibi yer altına var ya. Oraya yakında kapatmayız kardeş. Oğlum uçalım da e, şimdi arkadaşlar bunu başka bölümde bakarız. Şimdi burada bir tane elmasta bir tane ev var arkadaşlar. Oğlum elmastan evde yıkılmış gibi oldu. Görmüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bir tane de balkon var. Çilek de var. Böyle bir tane iki tane fırınımız var. Ondan sonra da bir tane halımız var. Ocak var. Bir tane daha ocağımız, balkonumuz var. Hem havuzda, aynen evet olsun. Havuzda hem de öyle yatıyoruz arkadaşlar. Ben bunu hiç kullanmayacağım. Yani biraz kullanacağım ama hiç hele hiç kullanmayacağım. İki kat arkadaşlar. Niye buraya yaptırdım ya?
Hiç beğenmedim arkadaşlar. Aa kırdım. İyi kırmışım. İyi kırmışım diyorum ya bir de. Evet arkadaşlar, bu da son bir otele bakmalıyız. Eğer ki yetişemezse yapacak bir şey yok demektir. Oğlum kapı nerede? Yani bir insan oteli kapısı bilmiyor mu ya? Ha buradaymış demek. Oğlum bak. Şöyle bir fıstık gibi bir havuzu göstereceğim abi. Şöyle bir tane fıstık gibi bir fıstık gibi kitaplarımız var. Kütüphane. Fıstık gibi bir kütüphanemiz var arkadaşlar. Burada bir tane sıcaklığımız var. Zaten sonbaharı, sonbahar diyoruz arkadaşlar. Öyle bir şey yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir portal gibi benziyor. Neyse böyle bir koridor koridor gibi bir şey var. Ben bir tane de merdiven gibi bir şey var arkadaşlar. Olsa böyle çıka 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 iki kata çıktık arkadaşlar. Böyle bir tane daha koridor var. Burada bir tane kapı açık arkadaşlar. Niye kapı açık bırakıyorsunuz? Arkadaşlar niye kapı açık bırakıyorsunuz ya? Bak bir tane burada da varmış. Oğlum bu ne lan? Buraya ne benziyor ya? Oğlum. Anladın. Oğlum buraya manga benziyor. Manga benziyor arkadaşlar. Oğlum manga benziyor lan. Her yere bak. Burada zümrüt var. Burada altın var. Demir var. Elmas var. Her dedim. Her dediğimde var abi ya. Her dediğimde var. Oğlum ne yaşıyorum ben ya? Oğlum otel değil bir şey değil. Allah'ım ya Rabbim. Şunu kapat kardeşim. Kimse gelmesin. Allah korusun. Güzel oldu. İstersen ben burayı yaşamak istiyorum. Beğendim. Bu da beğendim abi. Um, yum, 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 yum. Ah güzelmiş be. Hayat böyleymiş demek. Balkonumuz da var ya. Anasını avradını. Anasını avradını. Anasını avradını. Ananı. Anasını avradını. Bu ne oğlum? Anasını avradını. Buraya çocuk yerini yapmışlar. Oğlum çocuklar hostele mi gelir lan? Ha doğru yani. Ya gelebilirler.
Anam yandım yandım yandım. Orta sahne koyuyorsun. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi bunu bakalım. Oğlum buraya ne yaptınız lan? Oğlum siz, siz bilgisayar odası mı yaptınız? Oğlum siz bilgisayar odası mı yaptınız? Ne yaptınız lan? Her şeyi fıstık gibi oldu yani. Arkadaşlar fıstık gibi olmadı mı? Olduysa beğeni atın. Olmadıysa bilmiyorum yani. E, like atın. Oğlum vay ya. Gezdiğimi bir tane bile bırakmadık. Oğlum bu ne lan? Burayı da bahçeli yaptınız yani. Bravo yani. Hiç beklemedim. Yani çay bahçesi de olabilir aslında. Lan ne yaptınız lan siz? Anladım ben anladım. Şunu yine yukarı kaldırak da. Ne olur ne olmaz. Bu da yukarıda da var. Hiçbir bok yokmuş ya. Oğlum hiçbir bok yokken niye o zaman oteli koyuyorsunuz eşya? Bari bir insan eşya bırakır ya. Değil mi arkadaş? Öyle değil mi ya? Oğlum Marina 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 Marina. Oğlum ismi nerede lan bunlar? Oğlum bak sizi var ya öldürüyorum ha. Anlamadım. Kuş gibi şey çıkarttı. Neyse. Arkadaşlar bu otel var ya. Bu otel, bu oteli yüz öze yüzüne e, kaç puanı veriyorsunuz? Bu yorumları yazarsanız ben de merak ederim yani abi. Bütün her şey ağaç var. Otel var. Fıstık gibi havuz var. Görmediniz kütüphanede var. Her şey var. Bir tane bile bir şey yok oğlum yok. Arkadaşlar eğer ki apartman görmediyseniz apartmanı göstereyim abi. Daha hızlı gidelim. Hemen video kapatmam lazım. Ee, daha ödevler yapacağım abi. Bakın buraya artık şehir yapılacak abi. Bakın. Bunlar apartmanı görmediyseniz apartmanı bu bölümde gelecek abi. Yani cumartesi de gelir. Bu saatte gelir arkadaşlar. Yani size söylüyorum. Haberin olsun. Yakında canlı yayına çekebilirim abi. Bu akşam bu akşam yani canlı yayına bu akşam canlı yayına geliyor arkadaşlar. Saat hmm, saat yirmi yirmi sıfır yirmide atıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendine iyi bakın. Ya bu akşam, yani bu akşam canlı yayını gelecek abi. Saat yirmi sıfır sıfırda unutmayın. Kendine iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Canlı yayını izlemeyi unutmayın.